Sevgili çocuklar, beş kare boşluk bırakıyoruz. Toplama işlemi terimlerini terimleri şeklinde yazıyoruz. Ve yandan da bir kare boşluk bırakıyoruz. yetmiş beş yazıyoruz. yetmiş beş sayısı iki kare içine yazılıyor, unutmayalım. Ee, onun altına yirmi üç sayısını yazıyoruz ve en alta da bir sayısını yazıyoruz. Fakat burada yazarken dikkat edeceğimiz konu birler basamağının altına birler basamağı, onlar basamağının altına onlar basamağı gelecek. Biri biz onlar basamağının altına getirebilir miyiz? Hayır. ikiyi, üçü, dördü, beşi onlar basamağın altına getiremeyiz dokuza kadar. Çünkü o bir basamaklı sayıdır ve birler basamağındadır onun yeri. Ve topluyoruz. beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz. Elde yok. yedi, iki daha dokuz. Evet. İşaretimiz artı. Terimlerini yazıyoruz. yetmiş beş birinci toplanan, yirmi üç ikinci toplanan, bir üçüncü toplanan. Üçünün çocuklar bir araya geldiğinde toplamı doksan dokuzdur ve doksan dokuz sayısı da toplamdır. İşaretimiz de artıdır. Evet. Şimdi bunu bu şekilde çok güzel yazdıktan sonra çözümleyerek toplama yapacağız. Çözümleyerek yazmanız yeterli. beş kare boşluk bırakıyoruz. Yalnız buraya sığması gerekecek, tamam mı? Yani şu buraya sığacak şekilde biraz daha küçük yazabilirsiniz. kırk iki yazarken iki kare bakın. bir, iki kare. otuz yedi yazarken bir, iki kare. Küçük bir ok çıkarıyoruz. Artı işareti iki, yedi daha dokuz. Elde yok. dört, üç daha yedi. yetmiş dokuz. Şimdi çözümlüyoruz bunları. Yalnız bir sıraya sığ-, sığacak. Bunu unutmayalım. dört onluk, iki birlik. otuz yedi sayısı üç onluk, iki birlik. Aralarda hep artı var. Şimdi birlikleri topluyoruz. iki, yedi daha dokuz. dört, üç daha yedi. yedi onluk, dokuz birlik şeklinde çok güzel bir düzen içinde defterimize yazıyoruz. Bu terimleri birinci toplanan, ikinci toplanan, üçüncü toplanan, toplam ve artı. Çözümleyerek de ise sayıları onluk ve birliklerine ayırarak yapma işlemidir. Sevgili çocuklar, şimdi burada bir, iki, üç tane kare boşluk bırakıyor, dört, beş kare boşluk bırakıyoruz ve problem. iki nokta üst üste. on yedi tane muzum vardı. altı tane de annem verdi. Kaç tane muzum oldu? Hadi bakalım problem. on yedi tane muzum vardı. altı tane de annem verdi. Kaç tane muzum oldu? Şekil. Bir kare boşluk bıraktık. Şimdi başlangıçta birinci verilen on yedi tane muzum var. Yazdım. on yedi tane muzum var. İkinci verilen altı tane de annem verdi. altı tane de annem verdi. Evet. Bu da ikinci verilen. Kaç tane muzum oldu? Bu da nedir? Evet.
Çoğaldığını gösteriyor muzlarımın. Öyleyse artı işareti var çoğaldığı için. Kaç tane? Evet, kaç tane muzum oldu? Şimdi burada toplama işlemi görüyoruz ve toplam bilinmiyorsa ne yapıyoruz? Tabii ki toplama yapıyoruz. on yedi, altı daha, evet yedi, altı daha on üç. on üçün üçü, biri istemiyorlar. Biri alıyoruz, birler basamağına getiriyoruz. bir, bir daha iki. yirmi üç muz oldu diyoruz. Evet sevgili çocuklar, bu şekilde çok güzel yazdıktan sonra konuyu mutlaka annemize anlatıyoruz. Haydi öpüyorum hepinizi. Hoşça kalınız.